İyi akşamlar herkese. Ben Dünya Mirası Adalar girişiminden Fulya Baran. Bugün İstanbul Mimarlık Festivali kapsamında gerçekleştirdiğimiz Instagram sohbetlerinin üçüncüsünü yapıyoruz. Konuklarımız Defne Koryürek, Özcan Yüksek ve Arzu Güler. Şimdiden tüm katılımcılara ve izleyicilere çok teşekkürler. Instagram sohbetleriyle amacımız her konuşmacıdan tamamen kendi deneyimlerinden ve bakış açılarından yola çıkarak KozmosAda üzerine düşüncelerini dinlemek. Bu sohbetler aynı zamanda pazar ve pazartesi günleri gerçekleşecek olan webinarlara da ilham verecek. Ben ilk konuğumuz Defne Hanım'a davet ediyorum.
Ses nasıl geliyor bilmiyorum ama bakayım şunu biraz daha düzelteyim, yakınlaştırayım kendimi. Heh, tamam. Nasıl?
Merhaba Defne Hanım. Görüntünüz biraz bulanık ama e, sesiniz galiba akıcı geliyor.
Hmm, sileyim. Sileyim olabilir. Belli mi olur? Bunlar silindiği zaman daha iyi oluyor. Daha iyi mi?
Sesiniz akıcı geliyor.
Sesim de iyi gelmiyor.
Sesiniz iyi geliyor.
Öyle mi? Tamam. O zaman böyle idare edeceğiz. Bilmiyorum niçin daha bulanık olduğunu, üzerinde sildim açıkçası.
Şu an, şu an daha iyi.
<laughs>
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ee, biraz izleyicilerimiz için kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, haysiyetli bir çıkış yolu arayan bir kadınım. Anneyim, yazarım, aktivistim. Ee, geçmişimde türlü gıda macerası var. Ee, Defne Koryürek.
Hoş geldiniz tekrar. Ee, Defne Hanım, bizim bu Kozmos Ada'yla aslında amacımız, Instagram sohbetleriyle amacımız e, biraz serbest bir alan yaratmak ve e, siz bu ifadenin e, çağrıştırdığı düşünceleri dinlemek.
Hoş bulduk.
E, o yüzden sizi dinliyoruz şimdi.
Yani Kozmos adı çok yani böyle bir bileşik kelime olarak bana çok fazla bir şey söylemiyor. Ben İstanbul ve adaların benim için değerini, manasını belki biraz konuşursam doğru yerden gider. Ee, ben doğma büyüme Adana, şey, adalı falan değilim. Ben e, evlilikle adalı olanlardanım. E, adayı da hatta limitli yaşayanlardanım, yazları yaşayanlardanım. İşte kışın hafta sonu gidip azıcık kaçmış olanlardanım.
E, ama İstanbul'u artık biri olarak adaları her zaman için son İstanbul olarak gördüm. Ve son İstanbul olarak da beni bayağı da bir düşündürdü. Bu ne anlama geliyor diye. Yani bir taraftan böyle çok tuzu kuru bir elitiz, elitizm içeriyor tabii. Son İstanbul dediğiniz zaman yani öteki taraf İstanbul değil mi ki, burada ne oluyor, neyi kaybediyoruz? Ee, bunun bir şeyi var, gaddar ve hatta çok kibirli bir tınısı var. O tarafta konuşmamaya gayret edeceğim. İçine düşmemek, kabil olmamakla beraber. Çünkü e, bazıları nostalji diyor. Nostalji değil. Sahiden çocukluğumun İstanbul'unu, çocukluğumun boğazını, çocukluğumun rüzgarının biçimini, e, balığını, e, Haziran ayında bile Boğaziçi'nin başını sokamadığın kadar soğuk oluşunu, her şeyini özlüyorum ve bunların hiçbir tanesinin geri gelmesi öyle kolay değil. Yani biz niyet etsek bile e, Rusya'daki işte Karadeniz'e dökülen sular artık barajlarla durdurulduğu için Karadeniz soğumadığı için İstanbul'un suyu soğumayacak gibi bir sürü çok katmanlı mesele var. Ama diğer taraftan tabii ki adalar son İstanbul'du manada benim hatırladığım, e, özlemini çektiğim, içinde yaşamak istediğim İstanbul'a dair biraz onun tarafından üzerinden konuşalım. Yani geçenlerde bir arkadaşımla konuşuyorduk. Ayvalık'ta acaba sakız yetişir mi diye. Tabii yetişir, o ayrı mesele ama İstanbul'da bile sakız ağacı sokağı var. E, Zeytinburnu var. E, işte şu bostan, bu bostan sokakları var. E, bölgelerin isimleri var. Kendi kendini doyuran bir coğrafyadan bahsediyoruz. İstanbul her zaman bir megapol olmuş, her zaman bir metropol olmuş, her zaman kozmopolit olmuş. Bu gerçeği yadsımıyorum ama e, ne kadar dışarıdan e, buğdayını ve etini özellikle koyun dana getirmek durumunda kaldıysa bile kendi suyuyla, kendi bostanıyla, kendi balığıyla e, kendini besleyebilmiş bir coğrafyadan bahsediyoruz. Olağanüstü bir renklilikten bahsediyoruz. E, çeşitli halklardan bahsediyoruz. Çeşitli etnik kimliklerden, kültürel katmanlardan bahsediyoruz. Bunların kaybedildiği İstanbul'da sahiden ada, adaların e, biricikliğini unutmamak gerekiyor. Neden unutmamak gerekiyor? Hala Büyükada'da bağları bulabilirsiniz. Evet, ekeni biçeni olmayabilir ama burası bağ dediğiniz zaman bağ kütükleriyle bulabilirsiniz. E, bugünkü balık varlığımızla e, artık üzerine tek bir kelime dahi konuşmamamız gereken avcılığın eski örneklerinden dalyanlar ki kaldırılsın diye yapmadığım kalmadı Büyükada'dakine. Ama dalyanlar da orada varlar. Bugün siz e, bir balıkçı kahvesine gidip oturabilirsiniz e, adalarda. Balıkçılarla her zaman aynı fikirde, aynı tarafta olmasanız bile denizin usulünü, o erkek dilini, o balık dilini onlarla paylaşabilirsiniz. Ya da biraz niyet edip e, biraz kırına çıkacak olsanız o akşam yiyebileceğiniz radikanızı da toplarsınız. E, rezene, yabani rezene e, yapraklarını da toplarsınız ve bunlarla rahatlıkla kendinizi doyuracağınız bir düzen kurabilirsiniz.
Kayınvalidem, yaşını söylersem çok kızar bana ama yani hepimizi aşmış yaşıyla bu pandemi döneminde adaya sığındı. Sığınılacak yerdir ada, hayatta kalınacak yerdir ada. İstanbul'un da böyle bir yer olduğunu düşünüyorum ben. Düşünün, e, Berlin duvarı çöktükten sonra coğrafyanın bütün halkları İstanbul'a koşuştular. Çünkü coğrafyanın merkeziydi, hayatta kalınacak yeriydi. O anlamda adalar bir biriciklik taşıyor. Bu biricikliği çürütmek için her şeyi yapıyoruz. E, dört ayrı firma birden eğer taşımacılık yapıyorsa, insan getirip götürüyorsa, eğer siz bugünkü koşullara, iklim koşullarına rağmen doğalgazı her eve çekiyorsanız, siz eğer ulaşımı kolaylaştırıyorsanız, haliyle orası da Şişli'den farklı olmayacaktır. Kaybedecektir özelliklerini, korunabilecek, koruna, korumaktan kastım asla kibirli bir şey değil ama bu biricikliğini, bu farklılığını koruyabilme imkanı olmayacaktır. Bir taraftan biliyorum herkes çok seviyor istediği zaman İstanbul'a inebilmeyi. Ama bu tip şeylerin karşılığının ne olduğunu bilerek ahlamak, uflamak yerine bu biricikliğe odaklanıp, e, mecburiyetlere odaklanıp belki çok daha az ulaşımla, daha zor ısınma şartlarıyla ama bunu koruyarak, e, buradaki e, kültürel örgüyü koruyarak, e, yaşını söylememin yasak olduğu <laughs> kayınvalidemin bile bu yaşında, bu pandemi döneminde dostlarıyla, arkadaşlarıyla huzurlu bir e, köşe bulabildiği adaları e, yeniden düşünmekte fayda var diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Dilerim sorunuza yakın bir şey olmuştur. Yani <laughs>
Zaten aslında serbest e, alan diyerek e, sizdeki çağrışımları dinlemek e, burada güzel olan, bizim de hedeflediğimiz. Siz de çok anlamlı şeyler söylediniz. Sığınılacak yer, e, hayatta kalacak yer ada dediniz. E, son İstanbul, biricik ada ve de e, çeşitliliğinden bahsettiniz aslında her anlamda. E, kültürel çeşitliliğinden, katmanlarından, renklerinden. E, çok teşekkür ederiz. E,
ne kadar zarif özetlediniz. Çok teşekkür ederim. Ben daha karışık anlattığımdan bayağı korkmuştum.
çok, çok güzel e, ifade ettiniz bence. Çok teşekkürler Defne Hanım katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şimdi ikinci konuğumuz Özcan Yüksek. Davet ediyorum kendisine. Mesaj geldi.
Evet.
Süper.
Elimde, elimde tutuyorum ama bakalım. Merhabalar. Biraz teknoloji özürlü bir insan olduğum için siz e, beklemiş oldunuz. Kusura bakmayın.
Yok rica ederim.
E, teşekkür ederim. E, elimde konuşayım daha iyi olsun. Evet.
Rahat ederseniz. Ee, biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
E, tanıtayım. Sesim geliyor mu her zaman emin olamıyorum ama e, kendimi aslında bir coğrafyacı olarak e, tanıtmam gerektiğine kısa bir süre önce karar verdim. E, çünkü en çok e, yaptığım, e, ilgilendiğim alan bu coğrafyayla ilgili bir dergi çıkarmıştım yıllar evvel ve halen de devam ediyor. Yani bir yayıncılık ya da e, yazarlık, e, bu tür şeylerim de var ama coğrafya üzerine hep kafa yordum. Onun üzerindeki e, doğa, onun üzerindeki insanlar, kültürler, olaylar, hadiseler, tarihler. Yeryüzünü o yüzden hep dolaşıyorum ve yeryüzünün e, hissettiklerini anlamaya çalışıyorum. Biraz o yüzden coğrafyacıyım e, demeyi özellikle bu korona e, salgınından sonra çok daha fazla hissettim. Yeryüzünün bir arsa olarak görülmesi yüzünden bunlar başımıza geliyor. Böyle diyebilirim. Bir coğrafyacı.
Bizim aslında bu Instagram sohbetleriyle amacımız serbest bir alan yaratıp KozmosAda'nın sizde çağrıştırdıklarını dinlemek. O yüzden sizi dinliyoruz.
Ee, yani soyut kavram, çok da seviyorum böyle kavramsal e, betimlemeleri. Çünkü o kadar e, o kadar alışık olmadığımız şeylerle karşılaşıyoruz ki şimdiki bu salgında olduğu gibi biraz e, bu kavramsal, felsefi e, ve başka bir boyutu, dördüncü boyutu da içine alan e, düşünce salınımlarına e, biraz daha artık e, yakın olmamız gerekiyor. Yoksa bildiğimiz sözcükler, kavramlar hiçbir şeye yeterli değil. E, Heybeliada'da e, uzun bir süre kaldım. E, yani İstanbul'dan biraz e, uzaklaşmak için e, seçtiğim bir adaydı Heybeliada. Çok, çok daha evvelden e, çocukken Burgazada'da kalmıştım böyle. E, okulda gidiyordum zannederim. Bir kamp gibi bir şeydi. Oradan da e, usumda kalan bir şey. Orada e, yani adada yaşadığımda şunu fark ettim. Aslında insan, adada yaşayan insanlar hepsi birer ada. E, ve e, yani bir ekstremlik e, tarif ediyor. Coğrafya o kadar baskın bir şey ki kişiler e, oraya ortalama insan gelmiyor. Ortalamanın hep dışında. Yani ya çok iyiler ya çok e, artık dünyadan bezmişler ya da başkalarına bezdirmek için çaba sarf eden insanlar vardı ve e, ve onlardan da kaçamıyorsunuz. Yani onlarla ya, yan yana yaşamanız gerekiyor ve çok da kolay olmayan bir şey. E, adanın böyle bir psikolojisini e, anımsıyorum. Benim için çok hırpalayıcı oldu. Biraz anonimlik istiyor insan ama e, Heybeliada'da o kadar anonim olamıyorsunuz ama Burgazada belki biraz daha elverişlidir diye düşünüyorum. En son bu, e, Büyükada ile ilgili olarak da, yani aslında adalarla ilgili olarak da Büyükada'nın atlarıyla ilgili e, başının derde girmesi beni biraz üzmüştü. E, aslında orada atların onları koruduğunu düşünüyordum. E, eğer atlar, e, atlar insanlar e, bilmem sekiz bin yıl evvel, belki on bin yıl evvel, belki biraz daha yakın bir zamanda evcilleştirmişler. E, atlar evcil bir e, hayvan nasıl sonra terk edilebilir? Bu atlar nereye gidiyor acaba diye düşün, düşündüm. Ben e, Kazakistan'a gittim, başka ülkelere gittiğimde de atlar, ora, her yerde atlar var, dolaşıyorlar. Hatta orada at, e, dolaştıkları atlar farklı. E, Müslüman oldukları da atı koyun gibi e, e, yiyecek olarak da, da e, besliyorlar. Fakat biz bir şekilde attan uzaklaşıyoruz. Ben çocukken gittiğimde eşeklerin de olduğunu gördüm. Yani onları anımsıyorum. E şimdi atlar da gidiyor. Aslında eşeklerin de soyu tükeniyor. E, belki sağda solda e, tek tük kalsa bile onların soyu bir tek Bafa Gölü kıyısına giderseniz oralarda e, o sarp yerlerde eşekleri görebilirsiniz. Ama e, eğer adalar eşeklerini kaybetmişse, atlarını da kaybetmişse bizim e, bir, bizimle birlikte yaşayan bu hayvanlar biraz o, o tür bir hayvan, köpek gibi, kedi gibi, biz onları terk ediyoruz gibi geldi. Bunlar da beni tedirgin eden e, şeylerdi diyebilirim. Bir de aklıma adadan neden ayrıldığım e, e, düşüncesi geldi. Onu size paylaşmak istiyorum. Ben adaya yavaş bir şekilde İstanbul'a gelmek, yavaş bir şekilde, onu yavaş olarak da görmüyorum. Yani e, hızlı gittiğinde e, zaten İstanbul'u da algılamıyorsun, e, yaşadığın zamanı da algılamıyorsun. Hızlandırmış film gibi geliyor. E, o vapurun yavaşlığı bence insanın doğasının e, hızlılığı ve yavaşlığına tam denk geliyordu. Ve e, o motorlar e, geldi ve Kabataş kaldırılmıştı o zaman. Şimdi yeniden açıldı galiba ve ben adayı terk ettim. Adadan taşındım. E, bir daha orada kalmak istemedim. E, çünkü bir belli bir, bir otobüsten farksız olurdu benim için. Oysa ki o yol, bir saati aşkın süren yol benim için evdi. E, vapurun içerisi, e, ben kendimi evimde gibi hissediyordum ve ben onu bir e, otobüste geçen ya da metrobüste geçen bir yol, yol zamanı, boşa giden zaman olarak görmüyordum. Bir, o da beni tedirgin etti. Bizim o çılgınca en çabuk var, en çabuk e, ulaşmak, yani hedef odaklı e, davranışlarımızı ben biraz patolojik görüyorum. E, bugün koronanın sonuçlarından da biri, e, yani sebeplerinden de biri olarak görüyorum. Ada biraz işte bir ütopya, yaşanması gereken ütopyanın en güzel örneklerinden biri. Yani bir de e, hazır böyle belki dinleyenler de e, vardır, belki kulaklarına e, bir şeyler kaçar diye söylüyorum, yöneticilerine söylüyorum. Yani adalar bir piknik alanları değil. İnsanlar ateş yakıyor. Ateş yakmayı kim bilebilir ki? Ateş çok e, yani gaz ocağı yakmak gibi değil, aygazı yakmak gibi değil. Oralarda e, piknik yapılmasının doğru olmadığını, yasak olması gerektiğini düşünüyorum. E, bir de hatta daha da ilerisini söyleyeyim, e, plastik şişelerin de e, sokulmaması gerektiğini düşünüyorum. Ada bir şekilde bunu e, düzenleyerek örnek de olabilir. E, plastik şişesi satılmadan cam şişeleri e, satılması gerektiğini düşünüyorum. Plastik sokuluyorsa depoziteyle onların geri alması gerektiğini düşünüyorum. Ve ben bunları böyle okyanusun ortasında, çok ortasında e, e, binlerce mil ortasındaki adalarda bunların uygulandığını gördüm. Yani bilmem beş dolar depozite veriyorsun, e, o plastik şişeni almadan e, e, al, almak istiyorsan, geri almak istiyorsan işte o parayı veriyorsun ve onu da orada bırakmamış oluyorsun. Bu şey, bu biçimde bunlar şimdi belki çok ütopya gibi geliyor ama bence hiç ütopya değil. E, hemen ve çok kolay uygulanabilecek şeyler olarak düşünüyorum. Hem de zaten büyük şehirlerde, yani Kadıköy'de, Beşiktaş'ta, e, ne bileyim Esenler'de dahi e, bunların uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü plastiğe boğuluyoruz. Denizlerimiz e, boğuluyor, limanlarımız boğuluyor ve balıklarımız da e, onlarla besleniyor. Adalar belki şey bir örnek olarak, bir ütopya örnek olarak buna öncülük yapabilir diye e, düşünüyorum.
Teşekkürler notlarınız için. Aslında e, ada vapurundan başlayarak e, adalardaki e, tüm deneyiminizi bir bütün olarak e, anlattınız. Ve o bütünlüğün bozulmasının e, aslında adanın değerlerine etki ettiğini e, ben hani sizin adadan gitmenize bir sebep olduğu için e, anlıyorum, öyle değerlendiriyorum.
Evet.
Biraz değerleriyle birlikte, e, çeşitliliğiyle birlikte bir bütün olarak e, kabul ederek, koruyarak e, sürdürülebilir bir yer haline getirebiliriz adaları diye çıkarım yapıyorum kendimce sizin konuşmalarınızdan. E, çok teşekkürler Özcan Bey.
Ben teşekkür ederim. Dinleyenler için de, e, dinleyiciler için de teşekkür ederim. Beni dinledikleri için. E, Defne'ye de e, teşekkür ederim. Birlikte bir aynı programa çıktığımız için.
İyi akşamlar.
E, buradan da olsa görmüş oldum. İyi günler.
Son konuşmacımız Arzu Güler'i davet ediyorum. Merhabalar.
Merhabalar.
Geldiniz.
Herkese iyi akşamlar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Aslında işim çok zor. Tanınmış bir aktivist, arkasından bir yazar, sonrasında sıradan bir vatandaş, adalı ben. <laughs>
Yani aslında adalara dair, yaşadığımız alanlara dair herkesin görüşü çok önemli.
Evet.
Ee, sizin de aynı şekilde ben e, merakla bekliyorum e, KozmosAda üzerine düşüncelerinizi. Fakat e, dinleyicilerimiz için de biraz kendinizi tanıtırsanız çok.
Çok teşekkür ederim. Tabii, tabii. E, adım Arzu Güler, e, Heybeliadalıyım. Üç kuşaktır e, Heybeliadalıyım. E, ilk ve orta öğrenimimi Heybeliada'da tamamladım. E, daha sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'ni bitirdim. Adadan gittim geldim okula da. E, ve yabancı bir şirkette bilgi işlem departmanında çeşitli kademelerde yirmi dokuz sene çalıştım. Şimdi de emekliyim. E, çok şükür. <laughs> Öyle söyleyeyim. E, şu anda sürekli adada yaşamıyoruz. Evimiz var. Aralarda gidip geliyoruz. E, Kozmos Ada'ya gelelim şimdi. Kozmos Ada e, benim kulağıma çok hoş gelen bir kavram gerçekten. E, çok hoşuma gitti. Çünkü ada gerçekten bir evren ve bir dünya biz adalar için. Kendi içinde bir dünya. E, e, adalı olmak, adada yaşam, adada yaşamın zorlukları, güzellikleriyle birlikte çok şey barındırıyor içinde. E, örneğin adaya indiğiniz zaman e, vapurdan e, iliklerinize kadar bir özgürlük duygusu sarar sizi. Ve çok güzel bir duygudur bu aslında gerçekten. Ama bir yandan da bilirsiniz ki adanın etrafı suyla çevrilidir ve istediğiniz zaman istediğiniz yere gidemezsiniz. Aslında bu da bir sınır duygusu yaratır insanlarda, sınırlılık duygusu. Adanın güzelliklerinin keyfine varırsınız, çok güzeldir. Hatta adaların bütün turları, ormanları bizim için, e, adalar için bir bahçemiz gibidir bizim. Ama bir yandan da o kadar meşakkatli ve mücadele etmek gerekir adada yaşarken. Hava muhalefeti olur, sis olur, lodos olur, anakarayla bağlantınız kesilir. Dolayısıyla bağlantınız kesilince kendi kendinize yetmek zorundasınız. Komşularınızla, arkadaşlarınızla yardımlaşırsınız. Adeta kader birliği yaparsınız onlarla. Dolayısıyla ben adayı hep baştan beri sanki bütün adayı tek bir aile gibi düşünürüm. Ve bu adada yaşayanları da sanki o ailenin fertleri olarak algılarım. Her zaman öyle gördüm.
E, adalı insanlar için zaman yönetimi de önemlidir. Çünkü hayatımızda vapuru kaçırdım, vapuru yakaladım, son vapuru kaçırdım gibi bir takım e, cümleler vardır bizim, değişmez. Gerçi artık vapurlarımız da azaldı, motoru kaçırmak şeklinde söylüyoruz bunları ama e, aynı zamanda ada insanı sabırlıdır. Çünkü vapura binersiniz ve vapurla adanıza, evinize yolculuk ederken o süreyi sabırla vapurun içinde geçirirsiniz. Gerçi her vapurun insanları vardır. O saatlerde belli insanlar vardır, tanı, onları tanırsınız, sohbet edersiniz. Bir nevi ada vapurundaki adalılar vapurda terapi de yaparlar o şekilde. Yani eve gittiğiniz zaman, adaya indiğiniz zaman artık pek çok sıkıntınızı geride bırakmış olabilirsiniz. O vapur yolculuğu bir terapi gibi gelir insana. Bizim için e, binalar da öyledir. Yani binalar da canlıdır. Zaten e, konu kozmosada ve mimarlık deyince, gerçi ben mimar değilim ama e, bizim için ada içinde yaşayan canlısıyla, ağacıyla, yoluyla, taşıyla, e, binasıyla zaten bir bütündür. Biz onu öyle görürüz ve canlı bir organizmadır bizim için. Binaları mesela Adalı'ya sorun, Nevicat Sokak üç numarada kim oturur derseniz bilmeyiz biz. Ama Madame Katina'nın evin yanındaki ev deriz. Veya Zafer Sineması'nın sokağı deriz. Veya deriz ki John Paşa Köşkü veya e, Eczacı Ando'nun yokuşu deriz. Çünkü biz binaları içinde yaşayanlarla özdeşleşmişiz, özdeşleştirmişizdir zaten. Yani bunlar, Zafer Sineması şimdi yok, adada yazlık sinema kalmadı, hepsi yıkıldı. Ama bizim adamızın hafızasında, ada belleğinde onlar öyle kayıtlanmıştır, kayıtlıdır o şekilde. E, tabii değişim olmuyor mu? Oluyor. Her yer gibi ada da nasibini alıyor. Buna modernleşmek de diyebiliriz, her türlü şey söyleyebiliriz. Ama bunu yaparken bence adanın ruhuna ve dokusuna, her yaşanan yer için aynı şey geçerli tabii. Adanın ruhuna ve dokusuna sadık kalmak gerekir. Yani o hafızayı bozmamamız gerekir. Eğer öyle yapmazsak oturduğumuz yerden restoranda, gazinolarda otururken iskeleye, rıhtıma serpiştirilmiş üç dört tane iskeleden denizi göremezsiniz. Eğer böyle yapmazsak ada sahillerine, adada yaşamanıza rağmen tel örgüler çekersiniz, sahile, denize ulaşamazsınız. E, çürüyen binalar, atıl durumda duran binalar içinizi acıtır. Sembolik bile olsa faytonları kurtaramazsınız. Yani bütün bunlar e, adanın hafızasında kayıtlı olan şeylerdir. Yaptığımız değişikliklerin, değişimlerin mutlaka ada dokusuna uygun olması gerekir. Aksi takdirde çok iğreti olur bu değişiklikler ve yapsanız bile ada hafızasında yer almaz. Siz gene eski hafızadan gidersiniz. Kültürel miras bize büyüklerimizden kaldı. Evet, bu kültürel mirasın değerini bilmeliyiz, sahip çıkmalıyız. Yeterince sahip çıkabiliyor muyuz? Bence çıkamıyoruz. Keşke çıkabilsek. İnsanlar şehir hayatından kaçıyorlar, adaya geliyorlar. Neden? Daha sakin, daha huzurlu yaşamak için. Fakat biz adayı, adaları eğer İstanbul'un veya büyük şehrin kopyası haline getirirsek, o zaman inanın bu kültürel mirasa en büyük ihanetimizi yapmış oluruz.
Şu an çağımızın hastalığı bence her şeyi çok hızlı tüketmek. O kadar hızlı tüketiyoruz ki her şeyi. E, adalara da bunu yansıtırsak bu tüketmeyi, o zaman e, elimizde tüketecek bir ada kalmaz. Çünkü kaynaklarımız çok sınırlı aslında. Dolayısıyla sonunda adayı tüketmiş oluruz. Yani kısaca ben diyorum ki sürdürülebilir kalkınmanın altında, eğer bir alt başlık açarsam naçizane bir vatandaş olarak sürdürülebilir e, modernleşme diye, orada doğayla insanın dengesini kuran, e, adanın veya işte yaşanan yerin hafızasını silmeden, o dengeyi kurarak, doğal kaynakları tüketmeden, e, var olan kültürel miraslarımızı koruyarak bizim bunları gelecek kuşaklara aktarmamız lazım. E, bu gerçekten en önemli şey bana göre. Yani ben adada gezerken mesela açık hava müzesinde geziyor hissediyorum kendimi. Bu o kadar paha biçi, biçilmez bir duygu ki aslında. Yani gerçekten çok önemli ama biz bunun farkında değiliz. Beş dakikam doldu herhalde. <laughs> Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Ee, biz aslında Dünya Mirası Adalar olarak e, Kozmos Ada fikriyle çıktık yola ama her konuşmacıda ben kendi adıma çok şey öğreniyorum. Kozmos Ada e, kavramı daha da genişliyor. E, siz de çok şahane bir anlatım yaptınız. E, Adayı bir evren e, olarak tanımlayarak e, içerisindeki o ikililikleri çok güzel anlattınız bence.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Meşakkatlilik ve e, verdiği meyveler bakımından zenginliği çok güzel anlattınız.
Evet, evet.
Ve de e, böyle tanıdık bir komşu olarak binaları e, söylediniz.
Evet, evet. Bizim için canlı onlar.
O açıdan, evet, açımdan çok e, güzel bir sohbetti. Çok teşekkür ederim. E,
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi yayınlar. Hoşça kalın.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tüm izleyenlere çok teşekkürler. Ee, yarın yine saat sekizde e, üç tane yeni konuğumuzla e, beraber burada sohbet ediyor olacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.